Merhaba abilerim, merhabalar kardeşlerim. Bir sohbetimize daha, bir videomuza daha hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda e, ilk Müslümanlar e, konusunu işlemiştik. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını ve e, Hazreti Hamza'nın e, nasıl Müslüman olduğunu işlemiştik. Bugünkü konumuz ise e, namaz kılmanın faydaları ve namaz kılmanın önemi nelerdir? Yani ben namaz kılıyorum da niye namaz kılıyorum gibisinden e, konularla bugün beraber olacağız. E, şimdi namaz kılmanın önemi nedir? Namaz kılmak Allahu Teala'nın büyüklüğünü düşünerek onun karşısında kendimizin küçüklüğünü anlamaktır. Yani Allah'ın en büyük olduğunu namaz kılınca anlıyoruz. <coughs> Bunu anlayan her kimse hep iyilik yapar. Hiç kötülük yapmayacak. Yani hep bu namaz kıldığının hep iyilik yapacağını, hiç kötülük yapmayacağını buradan anlamış oluyoruz. Her gün beş kere Rabbinin huzurunda olduğunu niyet eden kimsenin kalbi ihlas ile dolar. Namazda yapılması emrolan her hareket kalbe ve bedene faydalar sağlamaktadır. Yani namazda yapılması emrolan her hareketin kalbe ve e, vücuda, yani e, bedenimizde çok faydaları vardır. E, buradan bunu anlıyoruz. E, camilerde cemaat ile namaz kılmak Müslümanların kalplerini birbirine bağlar. Aralarındaki sevgiyi sağlar, birbirlerinin kardeş olduklarını anlarlar. Büyükler küçüklere merhametli olur, küçükler de büyüklere saygılı olur. Zenginler fakirlere ve kuvvetlilere ve kuvvetliler zayıflara yardımcı olur. Yani namaz kılmanın bizi e, bir e, sülale, yani öyle bir şey gibi oluyor. Bizi birleştirme, yani birleştiriyor bizim. E, e, sağlamlar hastaları camide göremeyince evlerinden ararlar. Din kardeşinin yardımına koşanın yardımcısı Allahu Teala'dır. Hadisi şerifindeki müjdeye kavuşmak için yarış ederler. Ee, yani e, namaz kılmanın ne kadar önemli olduğunu buradan, yani şu okuduğum, yani şu kadar bir şeyden anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Ee, yani küçük büyük fark etmiyor. Yani ben burada bizim cami var. Burada görüyorum altı yaşındaki çocuklar gidiyorlar namaz kılıyorlar beş vakit günde. Ee, adam elli yaşında, altmış yaşında, kırk yaşında, otuz yaşında namaz kılmıyor. Diyor benim zamanım yok falan, zamanım yok, ee, ona zamanımı ayıramam. Ee, yani biz şimdi bir nefes alıyoruz, şöyle yapıyoruz, nefes verinceye kadar yaşayacağımızı daha bilmiyoruz. Ee, çok geç olmadan erken namaz kılmamız lazım. Bunun da önemini anlamış olalım. Ee, namaz insanları çirkin, kötü ve yasak olan şeylerden alıkoyar. Nasıl mesela? Ee, uyuşturucu, alkol, Zinadan namaz bizi alıkoyar. Günahlara ve günahlara kefaret olur. Hadis-i şerifte beş vakit namaz sizden birinizin kapısının önünde akan nehir gibidir. Bir kimse o nehire her gün beş defa girip yıkansa üzerinde kir kalmayacağı gibi işte beş vakit namazda kılanların da böyle küçük günahları af olunur buyuruldu. Çok güzel bir örnek. Ee, şimdi biraz da hadis, hadis ayet okuyalım. Sizin asıl dostunuz Allah'tır. Onun Resulüdür ve namaz namaz kılanların zekatlarını veren ve rükû eden müminlerdir. Namaza çağırdığınız zaman onu alay ve eğlence konusu yaparlar. Bu onların akıllarını kullanmayan bir toplum ol- olmalarından do- dolayıdır. Şeytan içki ve kumarla sizin aranıza düşmanlık ve kin sokmak ve sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Ey iman edenler! İçinizden birine ölüm geldiği zaman vasiyet sırasında aranızdaki şahitliğin hükmü kendi içinizden iki adaletli şehit, şahit yahu yeryüzünde yolculuğa çıkmış iseniz ölüm siz gelip çatmışsa sizden olmayan diğer iki şahit tutmaktır. Eğer bunlardan şüpheye düşerseniz namazdan sonra onları alıkoyarsınız. Onlar da Allah'a şöyle yemin ederler. Akraba bile olsa yemini bir çıkar karşılığı satmayacağız. Allah'ın şahitliğini gizlemeyeceğiz. Aksi halde günahlardan oluruz. Onlar Rab, Rabbilerinin ayetlerinden hiçbir ayet gelmez ki ondan yüz çevirmesinler. Bize namazı dosdoğru kılın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Toplanacağız yer onun huzurudur. Bu kitap Kur'an'dan bahsediyor. Bu kitap kendinden önceki kitapları tasdik eden şehirler anası Mekke'den bahsediyor. Şehirler anası halkını ve çevresindeki bütün insanlığı uyarman için indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ahiret gününe iman edenler bu kitaba da iman ederler ve onlar namazlarında devamlı kılarlar. De ki benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm hep alemin Rab, alemlerin Rabbi içindir. Ee, bir de ahiret ahiret gününe ve Allah'a iman eden, iman eden misafirine ikram etsin. Eğer ki korku halindeyseniz yaya veya binekli olarak giderken kılın. Korkudan emin olduğunuz zaman da böyle bilmediğiniz şeyleri size öğrettiği şekilde Allah'ı zikredin. Namazlarınızı yine her zamanki gibi huşu ile kılın. Yani nerede olursan ol namazlarını aksatma. Namazını kıl demek istiyoruz. Demek istiyor. Ee, Ee, evet abilerim, kardeşlerim, ee, namaz kılmanın önemi, faydalarını e, anlattık. Ee, inşallah e, bir dahaki bölümlerimizde, bir dahaki sohbetlerimizde daha iyi <coughs> daha iyi e, sohbetler verebiliriz. E, yani inşallah e, yani daha iyi yerlere geliriz. Yani bizi böyle daha fazla takip eden olur. Daha fazla böyle mesela biraz daha takipimiz olursa canlı yayınlar yapacağız Günov'da. Orada hep beraber konuk alacağız. E, dualar edeceğiz, ilahiler okuyacağız. Anlatacağız, anlatacağız, anlattıracağız. İnşallah daha fazla aboneye ulaşırız. Daha fazla takipçi ulaşırız. Ee, Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Ee, şimdi bir de bir ilahi okusam mı diye düşünüyorum. Ee, ama şu anda bir internetim olmadığı için ilahi yani şu an fazla aklımda yok. Ne biliyorum bilmiyorum, fazla aklımda değil. Ee, öyle abilerim, kardeşlerim. Ee, yani buradan çıkaracağımız tek şey, nerede olursan ol, ne zorluklar olursan ol, namaz kılman gerektiğini anlıyoruz. Yani binekte misin, seyahatte misin, namazını aksatma gibisinden e, örnekler veriyoruz. Şimdi bir hikaye anlatıp bitireceğim dedim ama öyle düşünmüştüm. Şu an o anlatacağım hikayeyi de unuttum. <laughs> Ee, neydi? Yani neyse, boş verin. Ee, bir dahaki bölümümüzü bu akşam çekebilirim. Ee, müsait olursam çekeceğim diye düşünüyorum inşallah. Ee, o bölümümüzde de e, Peygamber Efendimizin en zorlandığı savaşlar, bir de e, Müslümanların kafirlere karşı namazlarını anlatacağız İnşallah Teala. Ee, herkes kendine iyi baksın abilerim, kardeşlerim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın diyorum. Hoşça kalın diyorum. <coughs> Dediğim gibi daha fazla takipçiye, daha fazla aboneye ulaşırsak inşallah daha iyi sohbetler, daha iyi imkanlar ile sohbetler vereceğimizi düşünüyorum. Ee, ya dediğim gibi herkes kendine iyi baksın abilerim, kardeşlerim. Bir, bir video daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.